Arkadaşlar, Kızılyurt'tan ben Erdal Şenoğlu. <clears throat> Günaydın herkese. Kaç! Aç! Kaç! Bir durmuyor ya. Otun içinde durmuyor, otun içinde. Geç! Otun içinde durmuyor. Ot çok olunca da şımarıyor. Arkadaşlar, kanalımıza abone olalım. Sürekli söylüyorum ama tabi biliyorsunuz, ne kadar abone sayısı yükselirse videolar o kadar öne çıkıyor. Kaç! Bir de yorum yapalım. Beğeni yapalım. Abone sayısı 5000'i geçti ama o kadar yoğun bir 5000 abone olmasına rağmen yorum az. Yorum belli arkadaşlar yapıyor, sağ olsunlar. Kaç! Aç! Meslektaşlarımız yorum yapmıyor zaten. Dikkat ediyorum. Meslektaşlarımız da bir Mustafa arkadaş sürekli yorum yapıyor, sağ olsun. Geç!
Mustafa Kızılırmak arkadaşımız sürekli yorum yapıyor ama birçoğu yorum yapmıyor. Yani herhalde gereksinim duymuyor. Çaç! Yapan da sağ olsun, yapmayan da yaparsanız iyi olur arkadaşlar. Beğenelim. Yani zor bir iş değil arkadaşlar beğeni tuşuna basmak. <clears throat> Arkadaşlar burada bu kanalları fikir alışverişinde bulunmadıktan sonra böyle sadece video çekmekle bir şey, bir anlam taşımıyor. Sadece video çek, paylaş. Ama burada önemli olan insanların fikir alışverişinde bulunması gerekiyor. Keleş görev başında arkadaşlar. Davar yürüdükten sonra hiç insanın şeyine gelip de böyle yanına sokulmaz. Sadece koyuna odaklanıyor. Geçiyen arkadaş gözükmüyor bugün. Bakıyorum şöyle. Hiçbir yerde çıkmadı.
Bu hayvancılık, koyun, geçi, inek, bunlar insanın yorgunluğunu, bilmem hastalığını dahi bilmez. Bunda kendine güveneceksin. Eğer bu işin peşine koşturamıyorsan şayet uzatmayacaksın. Yani zorlamakla hayvancılık yapılmıyor. <clears throat> Herkes yoksa herkes yapabilir. Ama bu biraz şeyli iş. Dirayetli olacaksın. Yani yapmak için yoruldum, rahatsızım, şunun bunun yok bunda. Yani bugün 6 yıl oldu. Hiç 6 yılda öyle bir şey yaşamadık. Yoruldum bugün de geç bırakayım, bugün erken bırakayım. Yani koyunu perişan edecek bir duruma sokmadım. Çünkü bu onu kabul etmez. Eğer yapamadığın anda bırakacaksın. Yapamadığın anda hiç uzatmayacaksın. Çünkü hayvanı perişan etmeyeceksin. Bu hayvanlar şeye gelmez. İnsanın keyfine göre davranmaz. Ha, burada doyurmak zorundasın bunu yani. Bunun keyfi yetmezse verim vermez. Bu <clears throat> Türkiye'deki, yani herkesi kastetmiyorum ama %80 işçiden akıllı. İşçinin mesaisini çalarlar.
İşçi yine demez benim mesaimi niye çaldın? Ben de çalışmıyorum. İşçinin günlüğünü keserler, işçi demez. Yani bütün patronların sömürüsüne rağmen daha halen patronun isteklerini yerine getireyim diye çırpınır. Bu onun gibi değil. Bu öyle değil. Yani insanlar birbirlerine bazen koyun gibi diyor, bilmem ne diyor da ama koyun akıllı hayvan. Koyun çok akıllı hayvan çünkü şeye gelmiyor. Böyle hakkını yersen hemen dur diyor. Hemen kendisini belli ediyor. Arkadaşlar bu koyun böyle bir hayvan. İşçinin %80'inden akıllı Türkiye'deki. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Tekrar devam ederik. Herkese, meslektaşlara kolay gelsin. Emek dostlarına da selam olsun buradan.